Bir kez daha selamlar arkadaşlar. Şimdi de 1. İnönü Savaşı ile devam ediyoruz. Bir öncekinde Gediz Savaşı'nı ve bize getirdiği bazı sonuçları görmüştük. Ve düzenli ordu kurma çalışmalarını hızlandırıp hatta artık bunu kurmuştuk. Ama Yunanlılar da Gediz Savaşı'nda aldıkları galibiyetten dolayı bir tık cesaretlenmişti. Ve aradan sadece 2 ay kadar kısa bir süre geçti. Ocak 1921 zamanı geldi. Ve bu adamların bize karşı yaptığı saldırıyı biz püskürterek savaşı bakın burada kazanmışız. Şimdi şöyle bir bilgisine bakalım önce bunun. Diyor ki Çerkez Ethem'in isyanını bak unutmayın fırsat bilen Yunanlıların. Şimdi Çerkez Ethem bana niye burada isyan etmiş olabilir? TBMM'nin düzenli ordu kurmasından dolayı. Şimdi Çerkez Ethem'in böyle bir şey yapması Yunan'ı da bir tık böyle cesaretlendirmez mi yine? Cesaretlendirir. Şöyle düşünür. Yepyeni kurulan bir ordu. Ama bana karşı mı savaşacak? Çerkez'e karşı mı savaşacak? İki arada bir derede yakalarsam ben bu Türk ordusunu kesin yenerim diye cesaretlenerek gelip işte bize bir taarruz gerçekleştirecek. Buradan da aslında Çerkez'in ne kadar bak yani garip bir hareket yaptığını anlıyoruz. En çetrefilli zamanda gelip bize saldırıp düşmanı resmen tahrik etti bize saldırması için. Yani sanki onunla işbirliği yapsa ancak bu kadar olur. Ve ne oldu bak? Geldi Yunanlılar da bize taarruza giriştiler. Peki ne oldu savaşın sonucu? Enteresandır bakın biz kazandık. Yunanların her şeyi tamdı. Silahından, teçhizatına, insan sayısından, mermisine kadar her şey bizden daha kaliteliydi. Bizde ise bakın böyle var ya daha yeni kurulmuşuz. İnsanlardan işte böyle gelen katkılarla falan biraz ordu oluşturmaya çalışıyoruz. Ya da işte eski ordulardan ne kaldıysa onları kullanmaya çalışıyoruz. Kaçak silahları kullanmaya çalışıyoruz burada. Ama bakın bir iman gücü koyduk. Bir milli birlik, beraberlik duygusu oluşturduk burada. Ve bu savaşı çok güzel bir şekilde kazandık. Yunanlar bu savaşa şöyle bir isim verir. Şuraya bak yazdım. Taarruzu Keşfi adını verirler. Şu demek bu. Bu bir keşif taarruzuydu ya. Türkler ne kadar çok abartıyorlar bu savaşı diyebilmek adına, bizim bu galibiyetimize biraz gölge düşürmek adına böyle bir isim koymuşlar. Biz sadece bir keşif taarruzu yapıyorduk. O kadar da abartılacak bir şey yok demişler. Bir de bu savaşın bir tepesi vardı hatırlarsanız. Metris Tepe. Onu da bak unutmadan gene geçelim. Çünkü böyle bahsetmiştik şeyde çizelgenin üzerinde Metris Tepe diye. Epeyce bak önemlidir. Metris Tepe'yi unutmayacağız. Sonra geldim bunun sonuçlarına. Şimdi yıldızlıyorum. Hatta iki tane yıldız atıyorum. Mutlaka çok iyi bir şekilde bunları bilmemiz lazım. Bunlar kronolojiktir. Şimdi önce siz şunu bilin. Bu birinci İnönü sonuçlarının bir tane şifresi var. Her zaman işimize yarayacak bir şifre bizim bu. Talim diye kodlarız. Milat diye de kodlayabilirsiniz. Sıkıntı yok ama milat olunca kronoloji tersten başa doğru geliyor ya. Ben genelde çok tavsiye etmiyorum. Çünkü bazen kronoloji soruları da soruyor burada. Sanki talim de o da anlamlı bir kelime. Böyle ezberleyebilirsiniz. Şimdi bunu kronolojik yapmak istersen de bak şöyle yapacaksın sadece. Şu L ile A var ya, bunu yer değiştirdiğin zaman yani tılayim falan yaptığın zaman görmüş olduğun gibi bak bunun kronolojik haline erişmiş oluyorsun. Hani sorar mı sormaz mı bilemem. Sen düz talim olarak da bilsen olur. Garanti altına alıp şunu da şunu yer değiştirip tılayim olarak da bilsen olur.
Şimdi bakalım neymiş bak bu T. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul ediliyor. Londra Konferansı toplanıyor. Afgan Dostluk Antlaşması imzalanıyor. Bak İstiklal Marşı kabul ediliyor. Moskova Dostluk Antlaşması imzalanıyor. Bak talim çıktı. Hatta bunu uzatmak istersen şöyle kronolojiden bağımsız bir şekilde talimi de diyebilirsin. Çünkü bak İsmet İnönü'ye bir de Tuğ Generallik rütbesi verilmiş bu savaştan sonra. Hani bazen bunu böyle talimi diye de uzatıyorlar, aklımızda bulunsun. Bir de bu zaferden sonra Mustafa Kemal mecliste çok tabii coşkulu bir konuşma yapmış. Hatta konuşması da bak şöyle, şöyle ben size söyleyeyim. Bir böyle şiirin bir mısrasını okumuş. Diyor ki: vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini diye bu zaferin üzerinde mecliste aynı zamanda böyle bir cümle kullanmış. Yani düşman diyor bizim boğazımıza bir hançer dayasa da biz buradan diyor bir şekilde çıkış yolunu buluruz gibi bir cümle kullanmış. Unutmuyoruz bak, çok soruyor Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları nelerdir diye, bunlara dikkat edelim. Mesela bu benim şeyde de işime yarar, der ki aşağıdakilerden hangisi Sakarya Savaşı'ndan sonraki işte savaşın sonuçlarından biri değildir der. Bunlardan birini atar mesela. Sen dersin ki bu talimlerden bir tanesi Sakarya'da değil Birinci İnönü'nde işaretleyebilirsin gibi. Hem orada hem burada bak işine yarayabiliyor. En azından bak şu 5 tane olayı bil. Bir de zaten şunlar çok unutulmuyor. Sebebi de bunların hepsini biz birazdan işleyeceğiz. Bak yana görürsen zaten teşkilatı bak esasiye. Yani sonuçlarından bir tanesini başlık olarak açıyoruz. Londra Konferansı bak. Sonuçlarından bir tanesini başlık olarak açıyoruz. Yine diğerleri için de geçerli budur. Ben çok unutulacak bir yer değil aslında gene. Ama biz gene önemini vurgulamış olduk. Şimdi o zaman bu talimi denen sonucun şeylerine bakalım. Açılımlarına bakalım neler olmuş burada. Önce Teşkilat-ı Esasiye ile başlıyoruz. 1921 anayasamızdır aynı zamanda bizim bu. Onu unutmayalım. Şimdi bunu bileceğiz. Türkiye'nin ilk anayasasıdır. Bakın Türkiye'nin ilan ettiği ilk anayasa Teşkilat-ı Esasiye'dir. Daha önce vardır tabii bir tane kanun esası ama Osmanlı'dan kalma bir anayasadır. Ondan dolayı buradaki ilan edilen bu anayasa bizim Türkiye'nin ilk anayasası olarak geçer. Yine diyor ki bak bu anayasa ilanı ile meclis kurucu özellik kazandı. Biz bunu daha önce gördük sanki, hatırlarsınız bence bunu. TBMM'nin özelliklerinde kurucunun yanına yazmıştık. Demiştik ki anayasa ilan eden meclislere kurucu meclis diyoruz. O zaman bu anayasayı ilan eden meclis ne olacak? Bak kurucu meclis olacak. Yine meclis hükümeti sistemi vardır. Zaten meclis hükümeti sisteminin olduğu yerde bunlar bak bir bütündür. Güçler birliği anlayışı olur. Yani zaten bu olduğu için biz öyle bir sistem benimsiyoruz. Bunlar birbirinden ayrı düşünülemiyor. Bunu da hatırlarsanız tek tek seçim vardı. Meclis başkanı hükümetinde başkanı oluyordu. Güçler birliği anlayışının olması lazımdı gibi özellikleri vardı. Bir de bu güçler birliğinden kastı nedir?
Yasama ve yürütmedir. Biz de bu dönemde çok fazla yargıdan bahsedemiyoruz. İstiklal mahkemeleri vardı ya, yargımız bağımsız değildir bizim bu tarihte. Ondan genelde bahsedilen bu iki organ yasama ve yürütmedir güçler birliğinde. Bir de böyle bir bilgisi varmış. Seçimler 2 yılda bir yapılıyormuş. Bak günümüzde mesela 5 yılda bir, bu dönemde 2 yılda bir. Ve bu önemli. Şer'i hükümler TBMM tarafından uygulanır diye bir özellik yazmış. Şimdi ben size bir soru sorayım burada. Siz de düşünün. Ben de cevaplayacağım zaten sonra. Mustafa Kemal mesela çok laik bir adam ve asla böyle dini hükümleri bir meclisin yürütmesini veya uygulamasını pek sevmeyecek birisi. Çünkü din ve devlet işleri bir araya gelmiş olur o zaman. Mustafa Kemal tam tersi bunların ayrılması gerektiğini söylüyor. Ama bak dikkat ederseniz burada ne demiş? O dini hükümleri TBMM uygulayacak diye bir cümle kullanılmış. Sizce nasıl oluyor da Mustafa Kemal buna ses çıkarmamış? Nasıl oluyor da böyle bir durumu halka anlatmaya çalışmış? Şimdi böyle cevaplar geliyordur muhtemelen aklınızdan. Hemen bir tanesi şu olması lazım bak burada. Demen gerekiyor ki karşı taraftan insan çekmeye çalışıyoruz hala yanımıza. Yani aşırı dindar olan kesimi de soğutmak istemiyoruz. Bakın diyorum şer'i hükümleri kaldırmadım. Hala bunlar var. TBMM tarafından uygulanacak. Onların kafasında böyle rahat bir algı oluşturmaya çalışıyorum. Yine bak bir diğeri şu anda sanki laik bir hareket yapmak için pek doğru bir zaman değil. Mesela benim önceliğim bağımsızlık mı, laik olmak mı? Tabii ki de önce bağımsız olmak istiyorum ben. Laiklik daha sonra olacaksa gelecekse gelebilir. Ondan dolayı şu an bu benim önceliğim değil. Ve üçüncü bir yorum var ki bu çok önemlidir. Dedik ya Türkiye'nin ilk anayasasıdır. Peki bu dönemki tek anayasa mıdır? Hayır. Kanuni Esasi ile beraber yürürlükte diyeceğiz buna. İşte bu Osmanlı'dan kalma anayasa bu anayasanın ortaya çıkmasıyla ortadan kaldırılmadı. Mesela normalde yeni gelen anayasalar kendinden öncekini götürür. İşte 82'nin gelmesi 61'i götürür, 61'in gelmesi 24'ü götürür gibi. Ama bak 21 anayasasının gelmesi kanun esasıyı götürmedi. Sebebi de şu. Şimdi biz bu dönemde savaştayız ya. Savaşta olsam da ben bir şekilde böyle bir sosyal hayat devam ediyor mu hala? Ediyor değil mi? Yani hala sosyal hayat var ülkede. Şimdi peki ben diyelim mesela savaşıyorum ama birileri ölüyor, miras durumu var. Birileri anlaşamıyor, boşanma durumu var. Birilerinin birilerine borcu da var aynı zamanda. O zaman ben borçlar hukukunu, boşanma kısmını veya işte atıyorum miras hukukunu falan ne yapacağım?
Kanuni Esasi'den kullanmaya karar vermişim. Çünkü ben savaş zamanında Teşkilat-ı Esasi'ye gelip de savaş anında borç gibi, miras gibi, boşanma gibi, sosyal hayat gibi ıvır zıvır şeyleri düşünemem. Ondan dolayı o tarz kanunların hiçbirini Teşkilat-ı Esasi'ye koymamışlar. Teşkilat-ı Esasi'de genelde yönetimle alakalı yeni anlayışımızla ilgili maddeler vardır. Sonra demişler ki ama hayat da devam ediyor bir şekilde. O zaman ne yapalım? Kanun Esasi'yi de kaldırmayalım. Onun maddelerini de kullanarak sosyal hayata bunu entegre etmeye çalışalım. Yani o zaman bak unutmayacağım. Çift anayasalı bir dönem vardır. Kaldırmadım bak ben o kanun esasiyi. Hem kanun esası hem 21 anayasası yürürlükte olduğu için de kanun esası de dini bir devletin anayasası olduğu için aynı zamanda, çünkü Osmanlı buram buram şer'i kokan, şeriat kokan bir devlet. İşte bak bundan dolayı ben bu şer'i hükümleri hala reddedemem. Çünkü zaten kullandığım anayasanın yani kanun esasının içinde bunlar var. Nasıl reddedebilirim? Yani o zaman az önceki soruyu bak toplayacaksam nasıl oluyordu Mustafa Kemal bu şer'i hükümlerin TBMM tarafından uygulanmasına ses etmiyor'nun cevabı şu olur. Zaten kanun esası yürürlükte. Yani bu dini bir anayasa, mecburum şer'i hükümlerin olmasına. Aynı zamanda önceliğim değil ve karşı taraftan hala insan çekmeye çalışıyorum. Şeriatla alakalı, laiklikle alakalı şu anda herhangi böyle cümleler kullanamam. Yani bunların aksinde bir şey söyleyemem. Çok fazla böyle dillendirmeden bu süreci yumuşak bir şekilde geçmeye çalışıyoruz. Sebepleri de bunlar. Böyle bir soru bak gelebilir. Çok da güzel olur. Çok dikkat edin bu bilgiye. Şimdi bunu hallettik. Teşkilat-ı Esasi'yi gördük bak burada. Geçtim Londra Konferansı'na. Yani kronolojiye göre gidiyorum. Bir konferans toplanacak. Diğer adı neymiş bakın? Savaş hazırlayan konferans. Demek ki berbat bir konferans. Hiçbir işe bak yaramamış görmüş olduğunuz gibi. Şimdi niye böyle bir konferans toplandı? Birinci İnönü Savaşı'nı TBMM kazanınca bir anlaşma vardı ya, Sevr. Sürekli bize bunu dikte etmeye çalışıyorlardı. Bize bunun makyajlanmış halini yutturmaya çalışmaya çalıştılar. Yani benim baktılar ki Sevr'i kabul etmeyeceğim. Bayağı da dirençliyim. Ama çok da beni sallamıyorlardı. Yani tesadüfen bir savaş kazandığımı düşünüyorlar. Sallıyorum mesela Sevr 300 madde ise hadi hayırlı olsun artık 295 madde. 5 tane senin için sildim. 5 tane önemsiz maddeyi bizim için silmişler. Ve makyajlayarak bunu bize yutturmaya çalışmışlar. Ben kabul eder miyim? Etmem. Benim derdim Sevr'in 3-5 maddesi değil ki. 300 ise 300 madde, 500 ise 500 maddesiyle benim tamamen Sevr'in o zihniyetini ortadan kaldırmak gibi derdim var. Biz bunu tabii kabul etmeyeceğiz ama adamlar bak gene bizi çağırmışlar. Peki alt bilgilere bakalım şimdi. Konferansla ilgili bilgiler. Mesela şöyle yapmışlar. İtilaflar bu konferansa hem savaştıkları TBMM'ye çağırmışlar hem de etkisi altında olan Osmanlı'yı çağırmışlar. Böyle yaparak dertlerine ikilik çıkartmaya çalışıyorlar ki onların karşısında kavga edeceğimizi düşünüyorlar. Şöyle düşünün mesela.
Böyle bir yuvarlak masa, işte Fransa, İngiltere, İtalya, işte Yunanistan vardır, biz, ondan sonra TBMM, Osmanlı. Hepsi bak bunların böyle bir masada. Herkes konuşuyor. Sıra Osmanlı'ya gelince bunlar böyle ellerini ovuşturmuşlar. Allah demişler şimdi sen şeye bak, kıyamet kopacak bunların arasında, birbirlerini yiyecekler. Sonra bizimse Tevfik Paşa inanılmaz olgun bir hareket yapmış. Hiç kimsenin beklemediği bir hareket yapmış. Ve Tevfik Paşa da bak kimdir? Osmanlı'yı bu konferansta temsil eden kişidir. Şöyle demiş, yazabilirsiniz bunun yanına. Söz milletin gerçek temsilcisi TBMM'ye aittir diyerek bütün bu adamların o çıkabileceğini düşündüğü kavganın önüne geçmiş. Çok olgun, çok güzel bak bir hareket. Biraz ben onu şuna benzetirim. Hani bazen böyle aileler misafirliğe falan giderler. Ondan sonra çocuk orada yaramazlık yapar ama anne çocuğu orada genelde dövmez. Eve gidince döver. Hatta şöyle yapar ya, ben sana eve gidince soracağım falan diye. Böyle bir cimcik atar koluna falan. Aynı ona benziyor. Hani burada Tevfik Paşa demiş ki ya tamam evet kavgalıyız ama şurada kavga etmeyelim bunların gözünün önünde. Bunları mutlu etmeyelim. Ama demiş şu konferans bitsin, ülkeye geri dönelim, muhtemelen birbirimizi yemeye devam edeceğiz. Ama olsun, burada yaptığı bu hareket bile çok olgunca bak. Söylediği sözü de unutmayın, çok önemli. Peki TBMM'yi kim temsil etmiş bu konferansta? Bizim bir Dışişleri Bakanımız vardı. Bekir Sami Kundu. Hatırlarsınız bu adamı. İcra Vekilleri heyetinde görmüştük. Dışişleri Bakanlarının nezdinde toplandığı için o giderek bak bizi burada da temsil etmiş. Bir de beni bu konferansa bak kim davet etmiş? İtalya. Aslında şöyle olmuş başta. İtilaflar demişler ki Osmanlı kalk gel bakalım, Londra konferansına çağırıyorum seni. Beni çağıran yok. Şöyle demişler. Bir de senin Ankara'da birileri var, onu da çağır gel demişler. Hani beni bak hiç kale almıyorlar, muhatap almıyorlar. Biz de demişiz ki valla beni birebir tanıyıp da muhatap alıp çağırmazsan asla gelmem, masaya da oturmam. Ama şöyle düşün, adam benle savaşıyor, masaya Osmanlı'yı çağırıyor. Yani aslında beni oraya çağırmak zorunda bu adam. Bir tezatlık var çünkü burada. Ve istemeye istemeye de olsa bak İtalya'ya demiş ki çağır şunu gelsin o da, tamam hani sayıyoruz onu, adam yerine koyuyoruz diyerek TBMM'yi de bak buraya kendisini çağırtmış. Çok akıllılık yaptı burada TBMM. Böylelikle neyi sağlamış oldu? Resmen tanınmayı sağlamış oldu. Çünkü beni de resmen tanıyarak bu adamlar masaya davet etmiş oldular. Sonra şimdi Bekir Sami gitti ya. Bekir Sami giderken buraya Mustafa Kemal ona bazı böyle öğütlerde bulundu. Bazı böyle hani dedi ki yapman gerekenler var. Bunların dışına sakın orada çıkma diyerek böyle telkinlerde bulundu diyebiliriz. Onlar da şöyleymiş. Şimdi diyor ki Mustafa Kemal Bekir Sami'ye, bak diyor Bekir Sami diyor, bu itilaflar hani çok böyle kurt adamlar gerçekten. Yılların siyasetçileri var içlerinde. Bunlar demiş bak ketenpereye getirirler, şöyle yaparlar, böyle yaparlar, hop bir anda Sevr'i sana yuttururlar. Dikkat et demiş. Yapacağın tek şey şu. Gideceksin bunların karşısına. Bizim şöyle bir metnimiz var. Misak-ı Milli. Tanıyor musunuz? Tanımıyor musunuz? Muhtemelen tanımayacaklar. Tanımıyorsunuz. O zaman ben kalktım dönüyorum demiş. Yani gidip de böyle sakın onlarla iç dışta olup böyle yüz göz olup ya şu olabilir bu olabilir bir pazarlık meselesi yapma vatanın herhangi bir toprağını falan demiş bunlara. Çünkü bak benim derdim buraya katılırken neymiş? Şuraya bak yazmıştım. TBMM'nin katılmasındaki amaç misak-ı milli tanıtmak. Yani niye savaş yaptığıma dair bu adamları bilgilendirmek.
Sonra demiş ki Bekir Sami de, paşam demiş ya merak etme demiş, çocuk muyuz demiş, ne yapmamız gerektiğini biliyoruz demiş, sen hani rahat ol. Ben demiş gideceğim bunların yüzlerine misak-ı milli tak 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 çarpacağım, kabul etmiyor musunuz? Dönüyorum savaşa devam diyeceğim gibi böyle çok kendinden emin şekilde konuşmalar gerçekleştirmiş. Sonra gitmiş, konferans toplanmış, edilmiş, görüşülmüş, geri gelinmiş ve Bekir Sami ne yapmış? Elinde tam 6 tane anlaşmayla, yetkileri dışında anlaşmayla gelerek Mustafa Kemal'i çok sinirlendirmiş. Ne yapmış biliyor musun Bekir Sami? Mesela Zonguldak'taki bazı yerlerin işletmesini Fransızlara vermiş. Bazı Arap topraklarındaki petrol haklarını İngilizlere vermiş. Ege bölgesindeki bazı yerleri böyle ufak ufak yerlerde olsa İtalyanlara vermiş. Yani adam bak, biz adama sanki böyle giderken ne yapması gerektiğini söylememişiz gibi kafasına göre bir sürü saçma sapan anlaşmalar imzalamış. Şimdi tabii bunu kim duyunca çok sinirlenecek haliyle Atatürk inanılmaz sinirlenmiş bu duruma. Çünkü sen demiş, hatta böyle görüşecekler bunlar. Hemen konferansın arkasından odasına çağıracak Mustafa Kemal bunu. Ve diyecek ki sen benim davamı anlayamamış bir adamsın. Yani ben seni uyarmadım mı diyecek. Bunu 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 yapma. Git sadece misak-ı milli tanıt gel. Bekir Sami ise şöyle düşünmüş. Ya demiş bizim bu savaşı kazanacak halimiz falan yok ya demiş ya. Nasıl kazanacağız biz bu savaşı? Bari demiş 3-5 yer vereyim. Bu adamların gözünü boyayayım ki oturalım bir anlaşma imzalayabilelim gibi bir ortam hazırlamaya çalışmış. Yani sen adam yani benim Dışişleri Bakanıma bak, maalesef ki adamın benim yapacağım savaşa olan inancı bile yok burada. Mesela Mustafa Kemal çağırmış bunu odasına. Tam da o sırada bir tren garındalar, böyle bir odadalar. Ondan sonra demiş ki Mustafa Kemal gel demiş Bekir Sami camdan aşağı bak. Bir tren yanaşıyor o sırada. Ve trenin içinden bizim Birinci Dünya Savaşı'nda gazi olmuş, şehit olmuş, ağır yaralanmış falan böyle askerlerimiz indiriliyor. İnanılmaz böyle karman çorman bir ortam var. Doktorlar, hemşireler falan böyle bir sürüler onları tedavi etmeye çalışıyorlar. Bak demiş Bekir Sami demiş, sen demiş bunu yapan adamlarla gittin, benim iznim olmadan yetkilerin dışında anlaşmalar imzaladın. Bundan sonra demiş gereğini yapacağına inanıyorum demiş. Ne demek istiyor yani burada? Görevinden istifa etmeni istiyorum diyor. Çünkü gerçekten adam çok saçma sapan anlaşmalar imzaladı. Ve bu konferansın bak sonucunda ne oldu? Sakın bak unutmuyoruz. Yetkileri dışında anlaşmalar imzalayan Bekir Sami Kunduh'un yerine Yusuf Kemal Tengirşenk benim yeni Dışişleri Bakanım oldu. O da İktisat Bakanı'ydı. İktisat Bakanı'ndan biz bu adamı aldık, Dışişleri Bakanlığı'na getirdik. Bu aynı zamanda geçen senenin sınav sorusuydu. Ben yoğunlukla Bekir Sami'yi bekliyordum geçen sene. Hatta öğrencilere de söylemiştim. Bunu yukarıya yazdı. Dedi ki işte Bekir Sami'nin şöyle yaptığı anlaşmalar şu konferansta olan olaylardan sonra yerine gelen kişi kimdir dedi. Yani soruyu tutturmaya bayağı bir yaklaştım ama bunu üst kısma yazdı. Cevap olarak da bunu istedi. Biz de gidip bak onu işaretleyecektik. Belki bu sene gelir bu olaylar nerede yaşanmıştır der. Londra Konferansı. Bu olaylar hangi savaşın sonucundadır der. Birinci İnönü Savaşı gibi özellikleri bak unutmayalım. Çok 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 önemli. Bir sonucu daha var bunun, yazın, ben yer yetmedi diye yazamadım. Şöyle deyiniz bir sonucuna da.
İtilaflar TBMM'yi resmen tanıdı. Bu da bir diğer sonucudur. Çünkü beni masaya davet ettikleri için bu adamlar haliyle bak bu neyi sağlamış oldu? Bizim de artık onlarca resmen tanınmamızı sağlamış oldu. O zaman şöyle bir şu tanınmaları topluca alacak olursak şöyle bilgilere erişmiş oldum mu acaba ben? Mesela Osmanlı Devleti'nin temsil heyetini tanıdığı yer neresiydi desem biraz bekleyerek şöyle demeniz lazım muhtemelen şu anda. Amasya görüşmeleri. Peki başka bir soru. Osmanlı Devleti'nin TBMM'yi resmen tanıdığı yer neresidir desem yine biraz bekleyerek demen lazım ki Bilecik görüşmeleri. Peki bak itilafların TBMM'yi resmen tanıdıkları yer neresiymiş? Londra Konferansı. O zaman unutmuyorsun. Amasya görüşmeleri, Bilecik görüşmeleri, Londra Konferansı, bu üçünün arasında bağ var. Hep birileri ya temsil heyetini ya da TBMM'yi tanımış. O yönüyle bak gerçekten önemlidir. Sakın bu kısmı da unutmayalım. Bir nokta şunu eklemeniz lazım. Deyiniz ki bu konferans itilaflar arasındaki bir görüş ayrılığıdır diye, bu da diğer notumuz olsun. Şimdi bu itilafların ilk defa görüş ayrılığı yaşadığı yer değil burası, değil mi? Çünkü ilk defa nerede yaşamışlardı? Paris Barış Konferansı'nda işte İtalya terk etmişti. Onlar da İzmir'i Yunanistan'a vermişlerdi falan, o hikaye. Burada da bir görüş ayrılığı var. Çünkü yapılan anlaşmalar var ya, Bekir Sami'nin yapmış olduğu. Orada herkes bireysel olarak çıkarlarını gözetmeye çalışmış. Yani bir itilaf grubu adı altında bizimle bazı görüşmeler gerçekleştirememişler. Çünkü herkes daha fazla parça koparmak istiyor Osmanlı'dan. Yani hırs devreye girmiş burada. Ondan dolayı bak bu konferansta bir görüş ayrılığının kanıtı. Yani Paris Barış Konferansı'ndan sonra bir de Londra Konferansı'nı bu görüş ayrılıklarına ekleyebiliriz.